Arkadaşlar burada arka bölüme iki parçamız vardı. Yani pantolonumuz şu şekilde olduğu için otuz bir ilmek burada vardı. otuz bir ilmek de burada vardı. Birini sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz bir ilmek burada vardı. otuz bir ilmek de burada vardı. altmış iki ilmeğimiz var. Şimdi bu kısmı birleştireceğiz. Arkaya örmeye başlayacağız. İpimizi takalım ve düz örgü olarak devam edelim. Bu şekilde ek kısmına gelene kadar devam edelim. Evet, şimdi birleştirme bölümüne geldik. İki parçayı yine örerek devam ediyoruz ve birleştiriyoruz. altmış iki ilmeğimiz var arkada. Bunu ters düz olarak on beş sıra öreceğiz. Yani gidiş geliş sayarsak otuz sıra öreceğiz. Tek olarak sayarsak, yani şu şekilde tek ilmek olarak sayarsak on beş ilmek düz örgü olarak öreceğiz. Düzden giderken düz, tersten gelirken tamamını tersten öreceğiz. Bu şekilde birleştirmemizi yaptık. Şuradan sayarsak on beş ilmek olarak öreceğiz. Şimdi ters kısmında tersten bu şekilde örerek bir on beş sıra örelim. Daha sonra kol kısmını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben burada ördüm, arka kısmı hazırladım. on beş sıra demiştim ama on iki on üç sıra yeterli geldi. Çünkü yan tarafla ölçtüğümüzde şu şekilde, yani ön kısımla ayarlayıp bu şekilde sayabilirsiniz. Şu kısım kaç tane ise ona göre sayıp aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu size santim olarak da göstereyim. üç buçuk santim. Yani şu kısımdan üç buçuk santim öreceğiz. Daha sonra bu kolların burada yaptığımız gibi aynısını haroşa olarak devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada altı tane haroşa öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane haroşemiz oldu burada. Yine devam ediyoruz düz olarak. Ve burada altı tane kalana kadar bir devam edelim. Evet, sıranın sonunda şimdi altı tane ilmeğimiz kaldı. Bunları da yine haroşa olarak örüyoruz. Şimdi aynı önde yaptığımız gibi altı haroşe sağ taraftan, altı haroşe sol taraftan. Her ikisinden de haroşelerimizi hazırlıyoruz. Bu şekilde devam edip aynı önde yaptığımız gibi otuz diş olana kadar haroşelerimizi örüyoruz. Daha sonra videomun sonunda ben size bunu daha büyük nasıl yapabiliriz ve ölçülerini tam olarak vereceğim. Şimdi biz arka kısmında da bu haroşelerimizi otuza tamamlayalım. Daha sonra omuz kesimimizi ve yakamızı yapalım.
Evet arkadaşlar, arka kısmını bitirdik tulumumuzun. Burada haroşelerimiz otuz tane olacaktı. otuz tane olduktan sonra omuz birleştirmemizi yapacağız demiştim. otuz tane ördüm. Ben buradan otuz tane haroşemiz var şu anda. Ve bunu artık omuzlarımızı ön kısımla birleştireceğiz. Ama bunu ters taraftan birleştireceğiz. Önce örgümüzü bir ters çevirelim. Örgümüzün ters kısmını çevirdik. Düz kısmı içeride kaldı. Şimdi birbirinin üzerine getirelim. Şu şekilde örgümüzün iki yüzü birbirine bakacak. Burası ters kısmı, burası da ters kısmı. Şimdi bir bu taraftan alıyoruz ilmeğimizi, bu şişimizden alıyoruz. Bir de diğer taraftan alıyoruz. Şimdi şişteki iki ilmeğimizi çıkartıyoruz. Yine karşılıklı olarak alıyoruz ilmeklerimizi. Tek seferde çekiyoruz. Ve bir diğerinin üzerinden atlatarak bir kesimimizi yapıyoruz. Şimdi bir bu şişimizden, bir buradan alarak tek seferde çekip bir diğerinin üzerinden atlatıyoruz. Tekrar göstereyim. Yani bir ön taraftan, yani ön parçadan, bir arka parçadan alıyoruz. Bu şekilde iki ilmeğimizi tek seferde çekip birini bir diğerinin üzerinden atlatarak kesimimizi yapıyoruz.
Burada şu ön kısımda on beş tane haroşa örmüştük. O on beş tane kalana kadar omuzu keselim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk omuzumuzun kapatmasını ters taraftan yaptık. Burada bu kıvrılacak kısım, haroşa olan kısmımızı ayrı bir şişte bıraktık. Burayı örmüyoruz. Bu arkadan devam edeceğiz. Diğer omuzumuzu kapatacağız. Şu şekilde sıralamayı tam yapalım. Şimdi tersten kapattığımızda önce sağ tarafa, yani bize doğru gelen sağ kısmı kapattık. Şimdi sol kısımda bu yine bu şekilde ve açılacak olan kısmı şişimize ayırdık. Burada on beş tane dişimiz var. Yani on beş ilmeğimiz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Bu on beş ilmeğimizi ayırdık. Geriye on dokuz ilmek kalıyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve on dokuz. Bu da diğer omzumuz. Şimdi burada yaka kısmını öreceğiz. Burada on dokuz ilmek bırakacağız. on dokuz ilmeğe geldiğimizde de bu ön kısmı birleştireceğiz. Burayı da devam edelim. Bu ayrı şişimiz de kalsın. Şimdi arka kısmın yakasını örmeye devam edelim.
Bir daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş fazla almışız. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi on dokuz ilmeği omuzumuzu takacağız. Burada kalan, yani yakada kalan ilmeğimiz iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. Arka kısımda da yirmi beş ilmeğimiz kalacak arka yaka kısmında. Şimdi diğer omuzumuzu birleştirelim. Yine bu şekilde karşılıklı ilmeklerimizi alarak aynı şekilde kesimimizi yapacağız. Böyle başa kadar gelelim. Evet, şimdi her iki omuzumuzu da tersten kapattık. Şimdi örgümüzün düzünü çevirelim. Evet. Omuzlarımız bu şekilde çok daha düzgün bir şekilde omuzlarımızı kapatmış olduk. Şimdi burada yapmamız gereken bütün ilmeklerimizi bu şişimize geçirelim. Size çok daha net gösterebilirim o zaman. Öndeki haroşa kısımlarını takıyorum.
Şu anda arka ve ön kısmı yakasını toparlamış olduk. Burası düğmelerimizi diktiğimizde bu şekilde duracak. Modelimiz bu şekilde. Şimdi yakamızı örelim. Örmeye başlarken bu taraftan başlıyoruz. Yani bize gelen sol kısımdan başlayacağız örmeye. Yine haroşa olarak devam edeceğiz. Bir diğer başa kadar bir haroşa olarak gidelim. Evet, şimdi sıranın başına geldim ben. Burada bakın bir tane haroşemiz oluştu. Şimdi bir haroşe yaptık. Yakamızı toparladık. Geriye dönüyoruz örgümüzün tersinden. Yine haroşa olarak devam ediyoruz. Böyle haroşelerimize devam ediyoruz. Şimdi burada bir tane haroşemiz oluştu. Bir diş. Bunu on diş bir tamamlayalım. Ondan sonra bir bakalım.
Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on sıra yakamızı ördükten sonra artık kesimimize geçebiliriz. Yakamızı kapatabiliriz yani. Yine her zaman yaptığımız gibi bir örüp bir diğerinin üzerinden atlatarak tüm ilmeklerimizi kapatıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar tüm ilmeklerimizi kapatalım. Evet arkadaşlar, yakamızı da tamamladık. Şu anda tulumumuz bitmek üzere. Her şeyini yaptık. Şimdi düğmelerini dikeceğiz. Bu yan kısımda şu kısımlarını dikeceğiz. Bu belden buraya kadar dikişini yapacağız. Haroşemizin olduğu yere kadar. Bu tarafı da dikelim. Daha sonra pantolonumuzu dikelim. O sarı tulumda göstermiştim nasıl dikileceğini. Bel kısmının içeriden lastiğini geçirelim. Kemer kısmını hazırlayalım. Kemerimizi de hazırlayalım. Ama ondan önce ben sizlere bunu daha büyük nasıl yapabiliriz onu göstereyim. Şimdi daha önceki tulumumda elli beş ilmekle başlamıştım. Bunda altmış üç ilmekle başladım. Şimdi her iki yaş için büyütmek istediğimizde bir buradan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmek fazladan öreceğiz. sekiz ilmek fazladan başlayacağız. Yani bunu altmış üç başlamıştık. Bir iki yaş daha büyük örmek istersek altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş bir. yetmiş bir başlamamız gerekecek bunda. Bu aralara on beş tane koymuştuk. O zaman on altı koyacağız. Yani on altı artı Selanik. on altı artı Selanik bu şekilde. Daha sonra yan kısımlarda yirmi sıra örüp, yani bu alt kısımda yirmi diş örüp yirmi birinci de arttıralım.
Diğer en küçük olan da beş diş örüp altıncı dişte arttırmıştım. Ama bu bir büyüğünü yaptığımda altı diş örüp yedinci dişte artırdım. Diğerinin kenarlarında beş tane artış yapmıştım. Küçük olan da, yani sarı tulumda bir, iki, üç, dört ve beş olarak artış yapmıştım. beş buradan, beş bu taraftan on tane artırma yapmıştım. Bunda altı tane arttırma yaptım ama yedinci sırada arttırarak. Hem yedinci sırada, yani altı diş örüp yedinci dişte arttırma yaptım ve altı defa arttırma yaptım. Yani on iki ilmek daha fazla örmüş oldum. Bu şekilde bunu büyütebilirsiniz. Şimdi boy olarak ben size bir ölçü vereyim. Pantolonumuzun paçadan bele kadar olan kısım kırk sekiz santim. kırk sekiz. Paçadan bele kadar kırk sekiz santim. Bel kısmına lastik takacağımız için onu ölçmüyorum. Beli çünkü rahatlıkla gelecektir bebeğinize. Beden olarak yirmi beş, şu şekilde hesapladığımızda elli santim. elli santimde beden kısmımız var. Yine omuzdan bele kadar yirmi bir santim. Ölçülerimiz de bu şekilde. Sizler de örerken bebeğinize ölçerek örerseniz çok daha iyi olur. Dikişlerimizi de dikelim. Tulumumuzun bitmiş haline bakalım.
Arkadaşlar tulumumuzun bitmiş hali bu. Yakamız, düğmelerimiz, yan dikişlerimizi diktik. Haroşeden aşağı kısma kadar olan kısmı. Yine beline makara lastiği geçirdim ve pantolonumuzun da dikişini yaptık ve hazırladık. Ben örgülerimde hafif ütü kullanıyorum ama ütüyü kesinlikle değmiyorsunuz. Onun da bir gün yapımını göstereceğim size, nasıl ütülediğimi, örgülerimin ütüsünü nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu şekilde ve kemer kısımlarını yine hazırladım. Biritlerimizi, kemerimizi de taktığımızda bebeğimizin giymesi için hazır olacak. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.